Bluetooth, telefonlardan bilgisayarlara, klavyelerden kulaklıklara kadar birçok cihazda kullanılıyor ve bu teknoloji cihazlarımızı kablo kullanmadan bağlamamıza olanak tanıyor. Peki Bluetooth isminin nereden geldiğini hiç merak ettiniz mi? Bluetooth adı, Danimarka ve Norveç'i birleştirme çabalarıyla bilinen 10. yüzyıl Danimarka Kralı Harald Bluetooth Gormsson'dan gelmektedir. Kral Harald, muhtemelen lacivert ile gri renk arası ölü bir dişe sahipti ve bu renk ona Bluetooth takma adını kazandırdı. Harald, 9. yüzyılın sonlarından itibaren Danimarka'yı yöneten Kral Gorm'un oğluydu ve 960'lı yılların sonlarında Danimarka'nın kralı oldu. 1. Harald ülkesinin Hristiyanlığa geçmesini sağlamış, Danimarka'nın nüfuzunu sınırlarının ötesine taşıyan bir dizi askeri zafer ve ittifakla döneme damgasını vurmuştu. Harald'ın en dikkate değer başarıları ise Danimarka'daki dağınık kabileleri krallığı altında toplaması ve sonrasında Norveç ile Danimarka'nın birleşmesini sağlamasıydı. Peki 1000 yıl önceki bir Viking kralının modern teknolojiyle ilişkisi nedir? Cevap, Bluetooth teknolojisini geliştiren ekibin bir parçası olan Intel mühendisi Jim Kardach'ta yatıyor. 1990'ların ortasında Jim Kardach, cihazların kablosuz olarak bağlanmasına ve veri paylaşmasına olanak sağlayacak kısa mesafeli bir iletişim standardı oluşturmak için yeni bir proje üzerinde çalışıyordu. Projenin adı MC-Link'ti ancak Kardach ve ekibinin daha kullanıcı dostu bir isme ihtiyacı vardı. Kardach, aynı sıralarda Vikingler hakkında bir kitap okurken Harald Bluetooth'un hikayesine rastladı. Harald'ın farklı grupları bir araya getirme çabası ve insanlar arasındaki iletişim engellerini aşma yeteneği Kardach'a bir fikir verdi ve bağlantı teknolojisine yeni isim olarak Bluetooth'u önerdi. Ardından Kardach, projenin markalaşmasını tamamlamak için proje logosunda İskandinav alfabesinin kullanılması fikrini öne sürdü. Böylece Harald Bluetooth'un, yani İskandinav dilindeki Harald Blate'nin baş harflerinin runik alfabedeki karşılıkları meşhur Bluetooth logosuna ilham verdi. Zaten bundan sonra da Bluetooth logosu dünyanın en tanınır sembollerinden birine dönüştü ve Bluetooth adı kablosuz bağlantıyla neredeyse eş anlamlı hale geldi. Sonuç olarak Bluetooth isminin kökeni Viking dönemindeki Kral Harald Bluetooth'tan gelmektedir. Onun adı artık modern teknolojinin bir parçası haline gelirken, cihazları ve insanları 1000 yıl önce hayal bile edemeyeceği bir şekilde birbirine bağlamış oldu.